Merhaba arkadaşlar, Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ufak böyle bir düşüncemi paylaşmak istedim sizlere. Bugün arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atamızın bize bahsettiği <laughs> yani çok güzel bir bayram açıkçası. Dört büyüklerde de hatta çoğu takımda da bir paylaşımlar oldu 23 Nisan'a özel. Ayrıca hepinizin bayramını da kutlarım bu arada. Paylaşımlar oldu. İşte Fenerbahçe'sidir, Beşiktaş'tır, Galatasaray, Trabzonspor falan derken bir Galatasaray'ın paylaşımı benim gözüme çarptı şahsen. Çünkü paylaşımında şöyle bir şey vardı sanırsam. Bazı cümleler ardından sizin çocuğunuz kaç şampiyonluk gördü tarzı bir, bana kalırsa ayrı, yani ayırmaya çalışan bir paylaşım tarzı geldi bana. Çünkü Fenerbahçe arkadaşlar paylaştığında postunda Galatasaraylı bir çocuk da vardı. Hatta sanırsam Hatay'a gittiler 23 Nisan'ı kutlamak için. Özel işte hediyeler olsun, etkinlikler olsun ki çok da güzel bir davranış bence. Beşiktaş'ın da aynı etkinlikleri söz konusu, Trabzon'un da, Galatasaray'ın da söz konusu. Fakat o attıkları posta bana kalırsa ben çok hoşuma gitmedi. Çok da beğenmedim. Sonuçta ben de çocuğum. Hepimiz çocuğuz. Şöyle düşünürsek o sanırsam Ali Alp diye bir çocuk 5 yaşında 2 şampiyonluk gördü tarzı. Bu tür postlara hiç gerek yok. Sonuçta yani Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bugün 23 Nisan Çocukların Günü, yani böyle ayrıştırmaya hiç gerek yok. Ben hiç beğenmedim şahsen. Galatasaray'ı bu yönden bir gözümden şahsen bir düştü gibi geldi. Sen ne dersin konu hakkında?
Yani Galatasaray'ın gözden düşmesi şöyle. Tabii ki her yer sosyal medya platformuna tabii ki başka kişiler bakıyor. Yani bunu Galatasaray Kulübü'ne mal edemezsin.
Tabii. Tabii.
Yani oradaki sosyal medyayı o postu atan kişi birazcık fanatikliğe kaçmış. Aşırı derecede yani.
Çok.
Yani bu sonuç olarak atamızın bize bahşettiği bir bayram. Hazır yine bayramın içerisindeyiz zaten.
Evet.
Böyle ayrıştırıcı postlar, işte paylaşımlar.
Gerek yok bence.
Bunlara gerek olmadığını düşünüyorum. Futbol futboldur. Bayram bayramdır. Siyaset siyasettir yani.
Ya bunları beraber iç içe olmasına gerek yok.
Bunlar ayrıdır. Ayrıdır yani. O yüzden herhangi bir bayramdan yani atamızın bize vermiş olduğu bir bayramı oradan böyle futbola vurdurmak ne kadar yakışır onu Galatasaraylı arkadaşlarıma bırakıyorum. Ama bence yakışıksız. Neyse istiyorsan maça geçelim.
Evet arkadaşlar, maça geçelim. Ayrıca tekrar beni izleyen kardeşlerim, abilerimin çocukları fark etmez. Hepsinin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Ayrıca normal şeker bayramınızı da kutlarım. Maça geçelim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz muhtemel ilk 11. Kalede Muslera, stoper ikilisi klasik Abdülkerim ve Nelson. Sol bekte Adekugbe ve sağ bekte Sacha Boey. Orta saha üçlüsü yine klasik Torreira, Oliveira, Mertens. Solda Kerem, sağda Rashica ve forvette Zaniolo gözüküyor. Çünkü Icardi'nin arkadaşlar bir sakatlığı var. Galatasaraylılar endişelenmeli mi? Bence endişelenmeli. Çünkü Beşiktaş derbisi geliyor. Form tutması gerekirken sakatlanması Galatasaraylılar için kötü olabilir.
Ama yani forvette yine Zaniolo var oynayacak. Şöyle soru işareti de olabilir. Hem Galatasaraylı arkadaşlar hem de futbol sever kişilerde. Zaniolo tek başına forvet, tek başına 9 numara ne kadar iyi oynayabilir? Çünkü onu Roma'da izlerken, Roma'da yanında oynarken yanında Dybala'yı görüyorduk. Tammy Abraham'ı görüyorduk ve genelde üçlü bir oynayış. Hani forvette tek kalmıyordu. Yanında bir veya bilemediniz iki kişi ona yardımcı forvet tarzı, daha çok Zaniolo sahte 9 numara tarzı oynuyordu. Tek başına forvette ne kadar iyi oynar bilemem. Okan Hoca bu maçta Gomis'i tercih edebilir. Zaniolo'yu sonradan oynatabilir. Çünkü forvette tek başına yani çok da etkili oyuncağını düşünmüyorum. Dediğimiz gibi çünkü kendisi de alışık değil bu pozisyona. Tamam, sağ kanat falan oynayabilir belki ama tek başına 9 numara Zaniolo için sıkıntılı bir mevki. Çünkü hem fiziksel özelliklerinden hem de oyun anlayışından biraz ödün veriyor gibi geliyor. Onun dışında anlatabileceğimiz Galatasaray kendi evinde baskısını sürdürecektir kesinlikle. O atmosfere, o deplasman, ay deplasman dedim ağzım kamaştı pardon. O atmosfere kendi iç sahasında taraftarın önünde her zaman oynadığı oyunu oynayacaktır. Baskılı, önde basan, rakibin pas yapmasına çok izin vermeyen, kanatlarının da etkili olduğunu varsayarsak, hani hızlı ve driblingçi oyuncular olduğunu varsayarsak Galatasaray evinde rahat bir oyun oynayabilir ama şöyle bir sıkıntı var. Karşı takım arkadaşlar Pirlo'lu Karagümrük ve Karagümrük'te sanırsam Diagne var. Sanırsam değil, Diagne hatta gol krallığına kadar oynuyor.
Diagne oynuyor mu bu maçta onu da tam bilmiyorum.
Sakat mıydı yoksa ceza?
Bilmiyorum ki. Vallahi ona tam bakmadım bakalım.
İnşallah oynuyordur. <laughs> Çünkü Borini vardı tabii.
Borini var ya.
Bir tane daha oyuncu vardı. Adını şu an unuttum. Geçen sezon gol krallığına falan gidiyordu da.
Ben unuttum.
Neyse boş verin arkadaşlar.
Ama Karagümrük o yani zaten standart oyunu oturtturdu artık.
Evet,
Pirlo da şeyle görüşüyor. Trabzonspor'la görüşüyordu. Orada eşi yaşamak istemeyince Trabzon'da aslında Karagümrük Pirlo'nun oyun anlayışını aslında oturtturdu.
eşi yaşamak istememiş. Benimsedi. Ki benimsemesinin büyük bir sebeplerinden şu arkadaşlar, takımda çok hani yıldız yok. Alışılagelmiş bir oyun yok Karagümrük'te. Hani mesela şu an Alanyaspor'da gördüğünüz Farioli'den beri bıraktığında arkadaşlar aynıydı. Ersun Yanal geldi, hiçbir şey değişmedi. Bu arada Ersun Yanal tatilde dedik. Adam harbi tatile çıktı gitti arkadaşlar. Alanya'nın başında Ersun Yanal yok şu an. En son bir teknik direktörle görüşüyorlardı. Kim olduğunu bilmiyorum ama Ersun Yanal yok şu an. <laughs> Harbiden de tatile çıktı.
Ersun Yanal sever tatilleri.
<laughs> Karagümrük'te alışılagelmiş bir oyun olmaması Pirlo açısından iyi. Çünkü istediği oyunu hızlı oturtturabilirdi ki. Bu arada ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pirlo'nun oyun anlayışını ben çok beğenmiyorum. Bunu Juventus'tayken de beğenmiyordum. Hani Pirlo gibi bir hoca, bu tamamen şey dönüyor. Fenerbahçe'nin Erol Bulut'u alması gibi. Hani Fenerbahçe'nin çocuğu Juventus'ta zamanında Pirlo'yu almıştı. Efsanesi sayılabilecek oyunculardan diye. Ama Karagümrük'ün bu maçta arkadaşlar gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü diğer takımlara göre oturtulmuş bir oyun var.
Ki Galatasaray'ın da son haftaki performanslarında bazılarını kötü sayarsak işte Adana maçı olabilir, kaybettikleri maç olabilir. O 13 maçlık yenilmemezlik serisindeki oyun çok gösterilmiyor ki o da normaldir. 13 maçlık sonra hani kimse bir anda yine toparlayamaz. Karagümrük'ün ben gol bulacağını düşünüyorum. Oyununu anlatmaya çok gerek yok çünkü Galatasaray karşısında çoğu Anadolu takımı klasik orta sahada oynamaz. Kanatları top atar. Hızlı kanat Borini ve bir tane daha sağ kanadın olduğunu varsayarsak hızlı. Ayrıca Diagne de oynuyorsa genelde kanatlardan forvete top buluşturmaya çalışacaktır. Karagümrük'ün ana yapacağı şey bu.
Kontra ataklar ayrıyetten.
Kontra atak yani o yapabiliyorlar çünkü kontra atağı diğer takımlara göre. Bu yüzden de yapmaları, denemeleri gerekiyor ve oyundan vazgeçmemeleri gerekiyor. Hani bir iki kere kontra denedik, olmadı vazgeçelim, başka hani pas oyununa falan dönelim. Bunu yaparlarsan 5 yersin. Bu kadar basit.
<laughs> Adekugbe'ye ne diyorsun?
O yüzden yani çok gerek yok.
Müthiş oynadı ya.
Adekugbe iyi. Harbiden iyi. Bizim 8 milyon verdiğimiz Oosterwolde'den adam bonservissiz daha iyi oynuyor.
Yani çok şaşırtıcı değil mi?
Çok şaşırtıcı ki diğer şaşırtıcı şey de Ali Koç bu kadar şeyin altında oyuncu eksiğin varken ne bileyim Maxim'dir, Adekugbe'dir, bir de yerli sayılıyorlar bunlar. O da bir özellik.
Lazar Markovic.
Markovic'tir falan hani bunlardan nasıl hiçbirini almadın? Helal olsun.
Yani bir de şöyle bir şey var aslında. Adekugbe'nin mental açıdan da çok sağlıklı bir durumda gelmedi.
Evet yani o da var.
Maalesef deprem hadisesiyle gelmiş bir futbolcu. Ama onu da hiç göstermiyor.
Ama taş gibi oynuyor. Taş gibi oynuyor. Bu arada Adekugbe tercih edilmesi en muhtemel. Yani Dubois falan oynamaz bu maçta. Çünkü sanırsam stoperde bir oyuncusu yavaştı Karagümrük'ün. Adını şu an tam çıkaramadım, kusura bakmayın. Ama sol taraf veya sağ taraftan bir stoperi çok yavaş. Diğer stopere bakılırsa, hatta Süper Lig'deki stoperlere bakılırsa. O yüzden Adekugbe ve Sacha Boey gibi iki tane de hızlı sağ bekiniz varsa oyunu yönlendirmek çok daha kolay olacaktı Galatasaray adına. Orta sahayı artık zaten fark ettiyseniz çok konuşmuyorum. Çünkü konuşulacak bir şey bırakmıyor adamlar. Zaten şampiyonluk veya iyi bir takım olmak istiyorsanız yapacağınız şeylerden çok basit. İyi kaleciniz olacak, iyi atanınız olacak. Orta sahada da iyi 6, iyi 8, iyi 10. Bu kadar. Galatasaray'da hepsini yaptı zaten bu sezon. Üçgen pres bu maçta işe yarayabilir mi bilmiyorum. Neden? Çünkü Borini kendisini çok rahat açığa çıkaran bir oyuncu. Diagne pivot santrafor görevi göreceği için kendisi kenarına iki oyuncu yanaştırabilir. Bu da üçgen presi biraz bozabilir Galatasaray adına. Hani şu şekilde atıyorum mesela Diagne'nin stoperlerde şurada olduğunu varsayarsak kendisine iki stoperi çektiğinde Sacha Boey de ona yardıma gidecek ve Sacha Boey yardıma gidince Borini burada boş kalacağı için bu sefer de Oliveira ona kayacak. Hani böyle bir nasıl deneyim, domino etkisi gibi Diagne asıl bu maç çok önem gösterecek. Çünkü Diagne'yi oynarsa Karagümrük'ün atakları da daha iyi olur. Ama Diagne kötü oynarsa Galatasaray oynadığı aynı oyundan ödün vermez. Zaten o tutturulmuş da bir ilk 11 var. İşte Kerem olsun, Rashica olsun. Ki Rashica'nın da bonservisi konuşuluyor. Geçen sanırsam baktım 7-7,5 milyon arası konuşuluyor ki çok iyi fiyat. Hani 7 milyon 7,5 milyon demek bir Rashica gibi bir oyuncu için çok iyi fiyat. Alabiliyorsa alsın Galatasaray. Hem ligimizin kalite açısından hem de seneye Avrupa'ya gideceğini varsayarsak 7 milyona aldığınız oyuncuyu bir sezon Avrupa'da iyi oynatırsanız 15-20'ye sezon sonu satarsınız. Bu da çok iyi bir transfer başarısıdır. Aynı konu Zaniolo için de geçerli. Galatasaray'ın transfer politikasını beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Karagümrük iyi oynayacağını da düşünüyorum. Belki kötü oynayabilir bilmiyorum ama bu maçta gol bulacağını düşünüyorum şahsen. Maç sonu tahminimde aklımdan böyle bir 2-1, 3-1 Galatasaray alır gibi geliyor benim.
Ben Karagümrük'ün bir golden fazlasını bulacağını düşünüyorum. Maç zor olacak diye düşünüyorum. 3-2.
Benim de aklımdan geçmişti o da ben 3-1 diyorum, abim 3-2 diyor.
Ben 3-2 diyorum.
<laughs> Arkadaşlar yavaştan sona gelelim o zaman skor tahminlerimizi de söylediğimize göre. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Akşam maça tepki videosunda abimle beraber sizle olacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.